Bundan yaklaşık 30-35 sene evveldi. Babam kule dibinde bir camide İmam Hatip olarak görev yapıyor. Ben de her zamanki gibi onunla beraberim. Bir kış vakti, hava yağmurlu ve kandil gecelerinden bir geceydi. Beraber camide akşam namazını kıldık. Yatsı namazına olası cami cemaati gelecek. Babam da hazırlık yapıyor. Ben de bir şeylerle orada ilgileniyorum. O akşamın atmosferinde caminin kapısı aralandı. İçeriye bir zat girdi ama ben endişelendim. Çünkü gelen şahıs hem kıyafetleri hem davranışları hem de ağız kokusuyla bende tereddüt oluşturdu. Fakat hiçbir şey söylemedik. Kapıyı açtı, içeri geldi. Hocayla görüşmek istiyorum dedi. Ben de babamın yanına götürdüm. Babam da hazırlık yapıyor. Geldi içeriye. Biz tereddütlü olarak zatı izliyoruz. Üzgün bir halde babama döndü, elini öpmek istedi. Ve dedi ki, hocam dedi, malum bu akşam kandil. Benim halim ortada. Bu akşam da çok da münasip değilim namaza kalmaya. Ama biliyorum bu gecenin uluhiyeti çok büyük. Acaba dedi, elini cebine soktu. Bir 20 lira çıkarttı. Buruşuk bir 20 lira, ıslak. Onu babama uzattı. Bu akşamın feyzinden istifade etmek üzere acaba bunu bir fakire sen doğru bir insana ulaştırsan, ben de kendi hisseme düşen nasibimi bu vesileyle alsam dedi. Babam onu reddetmedi. Onun o halini gördü ama kalbi güzeldi. İmanı güzeldi. Eksiği vardı. O da eksiğinin farkındaydı. Ama o akşamın, o kandil akşamının bereketine orayı es geçmek istemedi. Oraya hizmet etmek istedi. İşte ben bu anı O günden bugüne geçen 35 sene içerisinde hiç unutmadım. Unutmadığım o insanın organik haliydi. Kalbinin güzelliğiydi. Ve o akşam o uygunsuz haliyle imanından, içinden getirdiği o güzelliği bu vesileyle, o vesileyle bizimle bölüşmüş olması benim üzerimde çok tesir yarattı. Demek ki insanların iç dünyalarının ne olduğunu bilemeyebiliriz. Onlara kapımız hep açık olmalı ve insanların bu iyilik damarları üzerinden onları anlamalıyız. Bu hatıram, ondan sonra birçok olay yaşamışımdır. Fakat bunun tesirini hiçbir zaman unutmadım.